Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Revşen, Kürtçe kökenli olan isminiz parlak, ışıklı, aydınlık anlamına gelmektedir. Evrenden aldığınız enerjiyi kendinize çekiyorsunuz. İnsancıl yönleriniz ağır basıyor. Barıştan yanasınız. Mantıklı hareket etmeniz az hata yapmanızı sağlar. Pratik zekalısınız ve hızlı hareket edersiniz. Fakat bazen o kadar çok şey düşünürsünüz ki sonunda karar vermekte zorlanırsınız. Olumsuz özelliklerinizin başında aniden öfkelenmeniz gelebilir. Fakat saman alevi gibi bu siniriniz çabuk söner. Kimi zaman hoşgörüsüz hareketlerde bulunabilirsiniz. Güçlü ve saygın insanlardan hoşlanırsınız. Güzellikten ziyade zeka sizin için daha önemlidir. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Kendi içinize dönük, umursamaz bir görünüm sergiliyorsunuz. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın felsefesiyle hareket ediyorsunuz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Çok inançlısınız ve yüksek amaçlar taşıyorsunuz. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız.
Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.